Merhabalar sevgili dostlar. Bach çiçekleri serimize Honeysuckle, Hanımeli ile devam ediyoruz. Hanımeli, ruh hali baskın olanlar, sevinçli veya hüzünlü, geçmişte bir olay ya da zamanda fazlasıyla takılı kalmışlardır. Hey gidi günler düşüncesi çok baskındır. Keşke böyle olsaydı gibi söylemler sık duyulur. Bu türden bir ruh hali baskınlığı günlük hayata olan ilginin azalmasına veya hayatın bireyden beklediklerini karşılayamama haline kadar gidebilir. Bu kür eskiden büyük bir kayıp, acı yaşayanlarda veya insan aklının geçmişten anılar içinde kaybolup gittiği durumlarda etkilidir. Bu kür, bu haldeki insanların geçmiş mutlulukları hatırlayıp üzerine düşünmesine ve kendi varlıklarının önemini yitirmeden anılarının değerine varmalarına yardımcı olur. Zihnin şimdiki zamana odaklanmasına ve geçmiş olaylara bir perspektif kazandırılmasına olanak verir. Bu kür, bu insanların ileriye doğru atması gereken adım atmalarına yardımcı olur. Bazı zamanlarda geçmişe ait anılar, tatsız ve rahatsız edici anılar tekrar eden rüyalar şeklinde de kendini gösterebilir. Bu kür bu durumlar için de kullanılır. Özetlemek gerekirse, geçmişte yaşayanlar ve geçmişte takılanlar için bu kür tam size göre.